Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün en sevdiğim arkadaşlarımdan olan e, Sayın Doktor Öznur Dündar Akın'la birlikteyiz. Zaten daha önceden de videolarımız var Öznur'la.
Aynen.
Kendisi kadın doğum ve tüp bebek uzmanı. Ben de kardiyoloji uzmanıyım biliyorsunuz. Şimdi şu anki ortak noktamız ne Öznur?
Gebelik.
<laughs> Gebelik.
Çünkü Özge hocamız otuz bir haftalık gebe. Ve dolayısıyla biz bu süreçte doktor veya bir doktor hasta gibi değil, doktor normal böyle gebe danışan gibi Özge'nin böyle beyin yırtıcı soruları vardı.
Evet.
Dedik ki bir insan ne kadar doktor da olsa e, haliyle kendinin bir hastalığı olduğunda tamamen normal bir kişi haline geliveriyor. O yüzden biz de bundan yola çıkarak yok canım, yok tabii ki değil.
Ekstra halk oldum ben yani direkt. Yok yok direkt ben sorularımdan şimdi birazdan bahsedeceğim sana zaten.
<laughs>
Benim ben daha önceden sormuş olduğum soruları soracağım ki yani sizin de aklınıza takılıyor olmalı diye düşünüyorum. Hani şöyle de düşünebilirsiniz yani bir tıbbi bilgisi üst düzey olan bir doktor bile bunları merak ediyorsa siz haydi haydi.
Aynen. Özge'nin gebeliğiyle birlikte e, açıkçası şöyle hani e, bir doktorun bile bilemediği bazı bu şeyleri yani normal herhangi bir alakasız bir insanın bilmemesi de gayet normal olduğunu düşünüyorum. Zaten hani genel itibariyle hep o şekilde hastaları bilgilendiriyoruz ama dolayısıyla biz böyle aramızdaki komik sohbetlerden böyle birbirimize çay kahveye gittiğimizde ya biz böyle kısa bir YouTube videoları çeksek hem eğlenceli hem bilgilendirici olur diye düşündük.
Evet çünkü Öznur'un videoları çok güzel mesela. Kendi sayfasını şiddetle tavsiye ediyorum. Ama mesela o bilgiler bana üst düzey geliyor. Şimdi benim kendi sorularımın yanında o kadar dandik ve basit sorularım var ki benim.
Evet. Evet, bence de aslında ben
Çok basit yani. Diyorum ki Öznur şunlara cevap versene yani. Hani mesela işte şey işte gebeliğin ilk haftalarında başlayalım bak ben sana sorayım mesela gebeliğin ilk haftalarında efendim yükseğe doğru raflara doğru çok yükselme düşük olabilir.
evet, basit günlük başlayalım aynen.
Var mı böyle bir şey?
Evet yok ama
Ya da evde temizlikle ilgili mesela ne yapalım?
yani şöyle e, evet aslında herkese bunu söylesek de insanın kendi başına geldiğinde kıymetli de bir gebelik. Biz böyle doktor olduk bilmem ne yok doçent oldu Özgür hocamız oralara gelene kadar hadi biz e, çocuğu ertele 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 ileri yaş gebeliği daha kırk yaşta aynen kırk yaşında gebe olması gerekiyor yani.
kırk yaşlarında daha zor oluyor her şey.
Dolayısıyla hali daha da bir e, özenli haliyle her şeye. Yani aslında o da biliyor ama bunu bana sorma gereği hissediyor. Yani şey uzanabilir miyim?
Ama bu, bunu merak eden çok insan var. Ben sana söyleyeyim.
Evet doğru haklısın.
Gerçekten hani sana basit gelebilir ama sonu. Çünkü hani şey var mesela işte yukarıya yükselmiştim gebeliğimde işte raflara uzandım ertesi gün düşük oldu falan. Ya da işte evde temizlik yaptım düşük oldu. Böyle bir şey var mı? Yani temizlik yapmanın bir zararı var mı gebelikte?
Hayır hayır asla yok. Şöyle, şöyle tabii karın, yani ağırlık kaldırdığınızda karın içi basıncını da arttırıyorsunuz.
Ya da ağırlık kaldırmanın.
Kalkıp da böyle elli kilo yirmi kilo kaldırmayacaksınız ama
Yok öyle değil de mesela ne bileyim Oradan oraya sandalyeyi taşıdın, evi süpürdün, süpürgeyi kaldırdın, getirdin.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ama en çok bu rafa uzanma işini hakikaten rafa uzandım çocuk düştü.
Ha, rafa uzanma bir sembolik bir şey.
Kesinlikle öyle ve herkes bunu kolu, ay, kolunu kaldırmadan işlerini yapmaya çalışıyorum falan diyor hastalar.
Yani kolu kaldırma falan. Böyle bir gerçeklik var mı?
Hayır yok.
Yok değil mi?
<laughs> Hayır.
Ben, bu konuda netiz mesela. Bu benim ya yüzlerce kez bana gelen uyarı.
Çok netiz. Kesinlikle yok.
Hani yapma bak Özge falan, dikkat et.
Evet, evet. Her ne kadar Özge doktor da olsa kardiyoloji doçenti ama annesi Özge bak ya sakın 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 yukarı şey yapma sen Turan'ı çağır o alsın filan gibi şeylerle karşılaştığı için kızcağız da etkileniyor yani.
Böyle bir şey yokmuş. Öyle yapma, böyle yapma. <laughs> Mesela. Aynen, aynen.
E, dolayısıyla bana da hakikaten bu soruyu sordu yani.
Bir de şöyle bir şey oldu. Ben onu beni takip eden doktorum sevgili Ali Osman Koyuncuoğlu'ya da sormuştum. Onunla ilgili de senden de bilgi edinmek istiyorum. Mesela temizlik yapıldı işte, yerler ıslak falan.
Hı hı.
Hop ben <laughs> kaydım, ayağım kaydı, düştüm.
Yani şöyle gebe, gebe
Popomun üstüne düştüm mesela. Çok korkmalı mıyım yoksa bebek zaten korumalı mı?
aynen e, korkmana gerek yok. Yani eğer o şekilde bir durumda gebe değilken başına ne geliyorsa o yani. Dolayısıyla gebe değilken e, tabii ki kaydığında nasıl kafanı düş, kafanı kırabilirsin, belini kırabilirsin, bir şeyler olabilir, travma olabilir.
Evet, travma olabilir sonuçta ama bebekle alakalı.
Hayır, bebekle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bebek, çünkü bebek kas, bir kas dokusunun içinde, yani böyle şey gibi düşünebiliriz.
Neden? Çünkü
Su dolu bir balonun içine böyle bir bilye attığınızda istediğiniz kadar sallayın, sallayın, sallayın.
çok korumalı değil mi?
O böyle çok kırılgan da bir şey olsa asla bir şey olmuyor. Dolayısıyla siz düşseniz kalksanız o doğal süspansiyonlu böyle bir kocaman bir kas tabakasının içerisinde esasında düşmeyle vesaire bir şey olmuyor.
Bayağı korunaklı yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Peki mesela beslenmeyle alakalı bir sürü şeyler söyleniyor. Mesela işte e, gebelikte işte başlangıç dönemlerinde falan ananas yemeyin, e, işte ne bileyim başka bir şeyler daha vardı yemeyin. Maydanoz, maydanoz yemeyin.
Maydanoz. Maydanoz.
Bunlar, bunların gerçekliği var mı?
Evet.
Ne kadar var?
Şöyle aslında bunların da yok. Ne gibi? Şimdi şöyle siz alıp da bir kür halinde bir bağ, bir bağ maydanozu alıp kaynattı kaynattı suyunu içersen e, haliyle gebe diüretik etkisi çok oluyor.
Diüretik etkisi çok oluyor değil mi?
Gebe değilken de sana sıkıntı yaratır bu. Dolayısıyla hani ben hastalara bunu söylüyorum. Herhangi bir şey kısmınıza gerek yok. Sen salatanın koyduğun maydanoz kadar tabii ki koyabilirsin.
Bir şey olmaz yani.
Her şey, hayır, hiçbir şey olmaz.
Çünkü ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hani şaşıracaksınız, belki de eleştirebilirsiniz. Hani Özge çok yani bilim dışısın diye. Ama ben hala daha ne olur ne olmaz diye <laughs> maydanoz hala yemiyorum mesela.
Maydanoz <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Ki bunu defalarca teyit ettik bu arada. Böyle ama işte bu da bir şey yani.
Evet.
Hani yani.
Doğru, haklısın.
Ananas peki?
Ananas aynı şey. Alıp da koskoca bir ananası yemezsen
Hayır. Ben ananas da yemedim. <laughs>
gerçekten tam bir halkla karşı karşıyayız.
Bak çok komik gerçekten. Peki. Şimdi benim bir diğer yapmadığım şey de bu saç boyama konusu gibi, biliyorsun saç konusunda takığım yani. Hani kahverengiye geçişler yaptık sarıdan, dip boya çok gelir sarıda falan diye.
Şu an Özge hocamız depresyonun dibinde.
Depresyonun dibindeyim ya, az kaldı.
<laughs> Doğum yapayım da.
Doğum yapar, bir kere doğum yapar yapmaz sarıya boyatabilir miyim?
Peki niye sen doğum yapar yapmaz değil de doğumdan önce yapsan daha güzel çıksan, daha hoş olsan?
Ha mesela ya da o da olabilir. Bilmiyorum, izin verir mi, veriyor musunuz hocam?
<laughs> Evet, tabii ki veriyoruz.
Siz söyleyin yani.
Yani kılavuz şu şekilde.
Nedir yani bunun sınırları? Ha.
Bununla alakalı bence, sence filan herhangi bir şey söylemek hiç doğru değil. Biz her şeyi bizim kılavuzlarımıza göre e, söylüyoruz. Ve dolayısıyla kılavuz, aynen ilk üç ay önerilmiyor.
Bilimde bence yok değil mi? Bence yok.
Üçüncü aydan sonra Saçımızı boyayabiliriz ama sonrasında tabii bununla ilgili sektör ortaya çıktı. Kimisi diyor ki organik boya, boyayacağım hocam falan diyor. Şöyle böyle. Hiçbir şey sesimi çıkarmıyorum çünkü kılavuzda üçüncü aydan sonra organik boyayla boyanır gibi bir şey yok. Yani üçüncü aydan sonra boyayabilirsiniz yani direkt. Dolayısıyla hani organik boya vesaire onun hepsi sektör boyanabilir üçüncü aydan sonra.
Yani hani böyle dibini açma, boyama, sarı falan hepsi oluyor yani.
Yapabilirsin istiyorsan doğumdan önce hemen bir dönelim.
Ben yapmadım ama bir o kadar beklemişken <laughs> acaba beklesem.
O da
Yine gördüğünüz gibi Öznur'a sorup <laughs> bütün soruları.
evet, sorup ama asla söylediklerini yapmayan bir doktor hanım.
Aynen. Bir de böyle bir şey var. O yüzden bana arada bir gıcık olup şöyle mesela yapıyor mesela. Sen öyle yap Özgeciğim, sıkıntı yok.
Aynen, yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben oradan anlıyorum ki ben anlatacağımı anlattım. Daha fazla seninle uğraşamam diyor aslında.
Yani gibi gibi aslında.
Çünkü zamanımız da dar yani. Kız bana yüz saat anlatacak hali yok, haklı yani.
Yok canım, aşk olsun. yüz saat, bin saat anlatırız ya. Aa.
Peki spor? Spor gerçi benim zaten hani yapmaktan e, olabildiğince kaçındığım bir şey de hani yapabilirdim bu süreçte ama benim onu da söyleyeceğim birazdan, aşırı bulantılı bir dönemim oldu.
Evet.
Yani bu hani e, spor hangi aşamadan itibaren ne yapalım?
Şöyle ilk, şöyle ilk üç ay ağır spor egzersiz önermiyoruz.
Ne, ne yapsın gebeler?
Ama ilk üç ayda da on beş yirmi dakikalık kısa yürüyüşler kesinlikle yapılabilir. Onun dışında üçüncü aydan sonra ise düzenli her gün bir saat yürüyüş, gebe pilatesi, yogası, yüzme ya daha önce profesyonel bir şey yapılabiliyorsa.
Pilates peki Öznur, pilatesi bütün hakikaten pilates stüdyolarında sence bunu biliyorlar mı, gebe pilatesini?
Hayır, hayır.
Bunun bir kriteri var mı yani? Bunun eğitimini almış yerler.
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Ee, yani gebe pilatesini bilen kişi tarafından yapılması, hatta bir fizyoterapist tarafından yapılması gerçekten çok fark ediyor.
Yani neye baksın gebeler? Çünkü atıyorum her pilates stüdyosu işte ben bunu yaptırmayı biliyorum diyor diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle her pilates stüdyosuna gidip ben geldim gebe zaten de aynı şey diye yapılmaması lazım.
Ha.
Çünkü biz bunun gerçekten kötü örneklerine karşılaşıyoruz.
Evet.
Şimdi gebe, gebelik pilatesi, gebelik yogası gibi şeylerin e, vajinal kasları gevşeterek normal doğuma çok iyi geldiğini biliyoruz. Ama şöyle tam aksi durumlarını da gördüm. Hasta çok güzel biliyorum kızı sürekli kontrollerinde. O düzenli yürüyüşler, böyle her türlü şeyi yaptı. Yürüyüşler, merdiven inmeler, çıkmalar, sürekli pilatesi hafta üç gün dört gün falan. Dolayısıyla sonrasında kız doğuma geldi, doğum başladı. Hayda dört beş santim oldu. Vajinal kasları o kadar çalıştırılmış ki ve dolayısıyla tamamen yanlış bir eğitim, yanlış bir pilates eğitim nedeniyle kızcağız doğuramadı.
Hmm.
Çünkü vajinal kaslarını gevşetemiyor. Çünkü yapması gereken hareketin tam tersi yapılıyor. Çünkü normal şartlarda pilateste vajinal kaslar kasılıyor. Böyle Kegel tarzı egzersizler yapılırken gebelikte tam tersi. Vajinal kasların genişlemesi kesinlikle bilen biri tarafından ki hani fizyoterapist sayısı çok arttı.
Yani bunu bilen birisi olması lazım. Peki yüzme falan? Hani mesela havuzlar ama belki hijyenik değil, idrar yolu enfeksiyonu falan.
Çok çok öneririz. Süper. Sırt ve bel ağrıları için. Evet, orada böyle bir bias var.
Muhtemelen yazın yazın denizde yüzmek daha güvenli.
Denizde yüzme sınırsız okey. Havuz da okey aslında.
Mesela denizde yüzerken falan çok soğuk su falan negatif etkiler mi?
Tabii ki de etkilemez.
<laughs> Görüyor musun? Sorular gerçekten bu boyutta ama yani şakası yok yani gerçekten.
<laughs> Evet, insan kendi başına geldi yapmaktan korkuyor gibi. Ee, yok değil. Hatta yani bu konuyla alakalı pek sen Kadın doğum doktoru olarak ne yaptın dersen hayır yok.
Süresi de yok değil mi? Hani bir saatten fazla öyle, öyle bir sınırlama da yok.
Hayır, hiçbir şey yok.
İstediğin kadar
Aynen öyle. Mesela bana hastalar şu uçak seyahatiyle alakalı da çok soru soruyorlar. Biliyorsun ki ben uçak seyahati gebelikte Urfa Viranşehir'de mecbur hizmetteydim. Her hafta sonu gittim, İstanbul'dan gidip geldim.
gittin geldin.
Yani otuz beş otuz altı hafta neredeyse sürekli gidip geldim. Ve dolayısıyla tabii ki sıkıntı yok.
Uçak seyahatinde de sıkıntı yok yani.
Yani asla sıkıntı yok.
Okey. Şimdilik sorularımız bu kadar. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Sizin de sorularınız varsa alta yazın. Biz bunlara cevap vermeye çalışacağız.
Özge hocamızın gebeliği bitmeden inşallah çekeceğiz.
<laughs> Evet. Sonrasında belki de hiç çekemeyebiliriz.
<laughs> Bir süre çekemeyeceğimiz kesin.
Haberiniz olsun. <laughs>
<laughs>